2020 galiba bu zamana kadar geçirdiğimiz en kötü yıldı. Virüstü, depremdi derken neye uğradığımızı şaşırdık. Ama oyun dünyasına baktığımızda güzel bir yıldı diyebiliriz. İnsanların yıllardır beklediği oyunların bazıları bu yıl çıktı. Bu oyunların bazısı bence çok iyiydi. Bazısı da tam bir hayal kırıklığı oldu. Yine popülerliği kısa süren oyunlar geldi. Bazılarının popülaritesi hala devam ediyor derken bir yılı daha geride bıraktık. Ben de bu videoda benim için 2020 yılının en iyi oyunlarını listeledim. Merak etmeyin moruk, listede Among Us ya da Fall Guys yok. Valorant da yok. Ama harbi oyunlar var. Final Fantasy VII Remake. Bu oyunun eski sürümünü oynamadım. Zaten oyun çıktığında ben daha portakalda vitamindim. Doğruyu söylemem gerekirse Final Fantasy VII benim ilk oynadığım Final Fantasy oyunu. Hikayesine ayılıp bayılmadım. Hatta bazı yerlerde sıkıldım. Ama oynanış çok güzeldi. Özellikle savaşlardaki taktiksellik çok hoşuma gitti ve sırf bu yüzden kendisi yılın oyunları listemde yer alıyor. Assassin's Creed Valhalla. Assassin's Creed'le çok iyi bir mazim olduğu söylenemez. Ubisoft eskiden her yıl birbirinin aynısı çok cacık hikayeleri olan Assassin's Creed oyunu çıkarırdı ve her defasında bu sefer devrim niteliğinde bir oyun geliyor diye oyuncuları heyecanlandırırdı. Hele Unity'deki sıçışından sonra serinin hayranları bile oyunu yerden yere vurdular. Sonrasında Syndicate hikaye ve oynanış bakımından biraz toparlasa da ağzımızı açık bırakacak bir oyun olmadı. Sonra Origins'i duyurdular ve Origins'le beraber RPG ögeleri de işin içine dahil oldu. Origins ortalama bir oyundu. Hikayesi cacıktı ve karakterleri odun gibiydi. Ana karakter de dahil hiçbir karakter bana kendini önemsetmeyi başaramadı. Sonra o oyun geldi. Assassin's Creed Odyssey. Oyuna 75 saat gömüldükten sonra mutlu ayrıldım ve bu oyun olmuş dedim. Kocaman bir harita, güzel bir hikaye ve gayet güzel karakterleri vardı oyunun. Oyunda level aldıkça geliştiğimi hissediyordum artık. Yine de sıkıntıları yok değildi. Yaşamayan bir açık dünyası ve zorla yan görevler etmesi bir tık tatsız olsa da Odyssey güzel bir oyundu. Ve bu yıl Valhalla ile birlikte İskandinavya'dayız. Ben Viking temasını seven bir insanım. Ragnar öldükten sonra Vikings izlemeyi bıraksam da her zaman karlı kışlı ortamlar oyunlarda beni cezbeden bir öge olmuştur. Valhalla'da normal Assassin's Creed'lerden farklı olarak oyundaki bölgelere gidip müttefik toplamamız gerekiyor. Ve her bölge farklı hikaye anlatıyor ve dallanıp budaklanıyor bu hikayeler. Ubisoft'tan böyle özenerek hazırlanmış bir kurgu görünce şaşırıyor insan. Senaryo öyle güzel kurgulanmış ki saatlerce oynamama rağmen oyun beni baymadı. Hatta gariptir ki hikayenin sonu nereye bağlanacak diye merak ettim. Vallahi ben bile şaşırdım. Assassin's Creed oyunu lan bu, bok gibi bir şey olması gerekiyordu. Karakterlere bakacak olursak bence gayet iyiydi. Ruhsuz bönbön bakan aptal karakterler yoktu oyunda. Oynanış kısmında ise çok bir yenilik getirmemişler. Genel olarak Origins ve Odyssey'in dövüş mekanikleriyle aynıydı. Sonuç olarak bu oyun benim oynadığım en iyi Assassin's Creed oyunu. Ezio üçlemesinden bile daha güzeldi bence. Yakında Türkçe yaması çıkınca tekrar girişeceğim oyuna.
Ori and the Will of the Wisps. Aslında ilk Ori oyununu oynadığımda senaryosunu çok sığ bulmuştum. Oyunda doğru düzgün ara sahne bile yoktu. Ama yine de oyun karakterlerini bana önemsetmeyi başarmıştı. Fakat ikinci oyunda daha güzel bir hikaye sunumuyla karşımıza çıkıyor Ori. İlk oyunda çok fazla platforma ağırlık verirken Will of the Wisp'te iki boyutlu olmasına rağmen çeşitli savaş mekanikleri vardı. Tabi boss savaşlarını da unutmamak gerek. Sayısı fazla olmasa da gayet yeterli boss savaşlarına sahipti. İki boyutlu platform oyunlarıyla çok fazla arası olmayan ben bile yılın oyunları listeme bu oyunu aldıysam gerçekten güzel demektir. Oynamadıysanız kesinlikle oynayın. Oyun Game Pass'te var. Hades. Yok, bu değil. Bu da değil. Hah, bu. Hayatımda ilk defa roguelike oyun oynadım moruk. Roguelike oyun ne olduğunu bilmeyenler için kısaca her öldüğünüzde baştan başladığınız oyun türü diyebiliriz. Normalde ben bu türde bir oyunu hayatta oynamam ama oyunun basından aldığı aşırı övgüler yüzünden bir şans vereyim dedim. İyi ki de vermişim. İyi ki de ön yargılarımı bir kenara koymuşum. Oyun Yunan mitolojisinde geçiyor. Hades bizim peder bey. Biz de Hades'in oğluyuz ve babamıza baş kaldırıyoruz. Çekip gideceğim buralardan diyoruz. Peder bey götün yiyorsa git diyor. Sonra ilerlemeye başlıyoruz. Karşımıza bir boss çıkıyor. Ölüyoruz. Tekrardan başa sarıyoruz. Yine aynı boss'a ölüyoruz. Bu sefer koydum amına deyip gaza geliyoruz. Yine ölüyoruz. Eninde sonunda geçmeyi başarıyoruz ama. Oyun bu gazla ve bitmeyen aksiyonuyla içinde tutmayı başardı benim. Hades bana diğer oyunlardan çok daha farklı bir deneyim yaşattığı için yılın oyunları listeme girmeye hak kazandı. Ghost of Tsushima. Bu oyundan en iyi PlayStation 4 oyunları videomda bahsetmiştim zaten. Onu da yukarıdaki kartı tıklayarak izleyebilirsiniz. Aslında baktığımızda Ghost of Tsushima'nın hikayesi abartılacak seviyede güzel değil. Karakterleri az önce bahsettiğim Assassin's Creed Origins'ten hallice. Açık dünyaya baktığımız zaman yine Ubisoft oyunu gibi bol bol outpost barındırıyor. Lan o zaman niye listede diye soracaksınız, söyleyeyim. Bu oyun piyasadaki en iyi samuray oyunu. Ayıla bayıla oynamasam da bu oyunu oynarken sıkılmadım. Her ne kadar Assassin's Creed'e benziyor desem de oyunun atmosferi çok farklı. Bana gerçekten uzak doğuda olduğumu hissettirdiğini söyleyebilirim. Çığır açan dövüş mekanikleri olmasa da gayet keyifliydi. Özellikle birebir yaptığımız düellolar çok havalıydı. Bu oyunun oynanışı cidden güzel moruk. Yetenek ağacınızdaki yetenekleri açtığınızda daha da bir keyifli hal alıyor. Zaten o da olmasa bu listeye girmesi çok zor bir oyundu Ghost of Tsushima. Çünkü oyunun göze batan çok fazla eksisi vardı. Ve efsane olacakken kestane olan oyun Cyberpunk 2077. Ya cidden bu oyuna bu kadar heyecanlandığıma inanamıyorum. Bir de tam 9 Aralık akşamı PlayStation 4'te oynayayım bari deyip oyunu alıyordum. Az kalsın 500 lirayı çöpe atacaktım yani. Allah'tan son anda karar değiştirip PC'yi aldım da kurtuldum. Adamlar resmen dolandırıcı çıktı. 3,5 milyon konsol kullanıcısına konsollarda çalışmayan oyun sattılar. Zaten oyun çıkmadan PlayStation 4 ve Xbox One'dan oynanış görüntüleri göstermediklerinden ve hiçbir oyun basınına konsol kodu göndermediklerinden anlamalıydık. Neyse biz oyuna bakalım. Cyberpunk 2077 için gerçekten üzüldüm. Çünkü oyun güzel lan. Bir sürü eksiği olmasına rağmen oyun güzel. Ana hikaye biraz kısa olsa da, RPG ögeleri vaat edilen kadar derin olmasa da, yapay zeka açık dünyada mala bağlasa da, oyunun her yeri bug dolu olsa da bu oyun güzel.
Neyse, tüm bunlar düzeldiğinde Cyberpunk 2077 çok daha güzel bir hal alacak. Tekrar dönüp oynar mıyım? Pek zannetmiyorum ama oyun oynarken hiç sıkılmadım. Oyun bana Night City atmosferini çok güzel verdi. Karakterleri, yan görevleri, çok çeşitli yetenek ağacı, onlarca silah çeşitliliğiyle Cyberpunk 2020'nin en iyi oyunları listeme girmeye başardı. Ama keşke diyorum, keşke bir yıl daha geç çıksaymış ama adam gibi çıksaymış. Ve gelelim 2020'nin benim için en iyi oyununa. Last of Us Part 2. Öncelikle hemen belirtmek istiyorum, ben bu oyunun hikayesini zerre beğenmedim. Hatta oynarken saç baş yoldum. Oyun oynamadan önce hiç spoiler yememiştim. Keşke yeseymişim diyorum. Belki o zaman bu kadar sinirlenmezdim bu oyunun hikayesine. Şimdi diyeceksiniz ki madem beğenmedin neden birinci sırada? Çünkü bu oyun hayatımda gördüğüm en iyi hikaye sunumunu yapan oyun. Ara sahnelerde karakterlerin en ufak mimiklerine kadar detaylandırmışlar. Sanki oyun değil de çok kaliteli bir film izliyormuşum gibi hissettim. Ve çok üzüldüm. Keşke hikayesi de güzel olsaydı. Bu muhteşem hikaye sunumuna bu senaryo olmamış. Hem de hiç olmamış. Neil Druckmann hangi kafayla ne düşünerek yazdı bu rezil hikayeyi hiç bilmiyorum. Hadi yazdı. Lan etrafında hiç mi Last of Us seven kimse yoktu? Binlerce kişilik şirkette kimse mi demedi bu herife? Bu ne sikim sonik bir hikaye diye. Neyse, düşündükçe sinir oluyorum. Biz oynanış tarafına bakalım. Oynanış tarafına baktığımızda oynanış bu oyunun bu listenin başında yer alma sebeplerinden birisi. Ben ömrü hayatım boyunca böyle bir vuruş hissiyatı yaşamadım moruk. Bir mermi sıkıyorum, bir bıçak saplıyorum ve sonuna kadar hissediyorum bunları. Grafiklere zaten diyecek hiçbir şey yok. Normal PlayStation 4'te oynadım ve oyun mükemmel görünüyor. PlayStation 5 versiyonu çıkardıklarında nasıl görünür hayal bile edemiyorum. Sonuç olarak Last of Us Part 2'nin hikayesi benim için ne kadar hayal kırıklığı olsa da mükemmel oynanış ve hikaye sunumuyla listenin en iyisi olmayı başardı. Belki Part 3'te toparlarlar ve çok güzel bir hikayeyle geri dönerler. Dikkat! Bundan sonrası Last of Us Part 2 spoiler içerir. Nah dönerler lan, Joel öldü Joel. İlk oyunun %90'ında yönettiğimiz ana karakter bok böceği gibi öldü. Bundan sonra bu hikaye toparlanamaz. Oyunun her köşesinden sosyal mesaj fırlatacağına adam gibi hikaye yazabilirdi Neil Druckmann. Post apokaliptik ve Joel'un öldüğü bir dünyada Ellie'nin lezbiyen aşkı yaşaması ya da Abby'nin topluluğunun faşistliği veya bu çocuğun topluluğunun aşırı dindarlığı umurumda değil. Neyse, bir su içtim, sakinledim. Hikaye sunumu ve oynanış mükemmeldi. O yüzden bu oyun birinci sırada. Yoksa listeye bile koymazdım. Hadi ben kaçıyorum. Videolardan hemen haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.